Videomuza geçmeden önce sizlere ufak bir duyurum var. Arkadaşlar yeni dev eFootball parası çekilişimiz başlamıştır. Çekilişimiz arkadaşlar iki kardeşimizi iki bin yüz otuz eFootball parası satın alacağım. Çekilişimiz arkadaşlar on Ocak tarihinde YouTube hikayeler kısmından açıklanacaktır. Katılmak için ise yapmanız gerekenler tamamen ve tamamen ücretsizdir. Kanalımıza abone olacaksanız, videomuza like atacaksanız ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Her ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. Çekilişimiz arkadaşlar YouTube hikayeler kısmından, topluluk kısmından her yerden açıklanacaktır. O zaman videomuza geçelim. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir efsane ötesi bir bilgilendirme videosu ile beraber karşınızdayım arkadaşlar. Krallar kardeşlerim, hepiniz kanalıma videoma hoş geldiniz. Cansınız, kralsınız. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber eFootball iki bin yirmi dört mobildeki büyük açıklık olan bu hileyi sizlerle paylaşmak istiyorum ve sizlerin de arkadaşlar bu hileden yararlanıp sınırsız bir şekilde futbol parası kazanmanızı istiyorum. Öncelikle arkadaşlar bundan bir saat önce arkadaşlar Manchester United yıl dönümü kampanyasıyla, yani daha doğrusu Manchester United Anniversary kampanyası hakkında bilgiler verdim. Bedava bir şekilde kazanacağımız Ronaldo hakkında vesaire bilgiler verdim. O videomuzda izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Şu an hala kanalımızdan mevcut. Ekranlarda da gördüğünüz üzere şu an arka planda kurulumunu göreceksiniz. Arkadaşlar görüyorsunuz arka planda da kurulumunu vesaire. Ee, bu arada arkadaşlar sizlerin de bildiğiniz bu bug'larınız, bug'larınız, hileleriniz vesaire varsa yorumlar kısmında belirtin. Elimden geldiği kadarıyla onları da paylaşıp tüm herkesin arkadaşlar e, yararlanmasını istiyorum. İnşallah bu videodan bir sıkıntı yaşamayız. Çünkü çoğu videolardan, ya böyle sizlere bilgilendirme yaptığım çoğu videodan sıkıntı yaşıyoruz. Şimdi şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. eFootball iki bin yirmi dört mobile geçişimizi yaptık. Bakın şöyle, pardon. Şimdi oraları neden facecam büyük yapıyorum? Öncelikle onu da söyleyeyim arkadaşlar. Ee, Konami sıkıntı, aman pardon vesaire, neyse. Şimdi bunu söylemem bile riskli diyebiliriz. Sol tarafta eFootball paramızı görüyorsunuz, G P'mizi görüyorsunuz, hepsini görüyorsunuz arkadaşlar. Ve güncel bir e, hiledir arkadaşlar. Şimdi iki üç tane hile yayınlayacağım. İlkini gördünüz. Şimdi ikincisini görüyorsunuz. Lionel Messi falan bedava bir şekilde buradan da paketini satın alanı alabiliriz arkadaşlar. Bu şekilde de dokuz yüz doksan dokuz virgül dokuz yüz doksan dokuz virgül doksan dokuz arkadaşlar. Yani sınırsız eFootball parası hilesi diyebiliriz arkadaşlar. Bunu aldıktan sonra istersek takımımıza sınırsız top açalım, istersek her şeyi yapabiliriz. Ben de bunun araştırma içerisindeyim ve bunu görür görmez sizlere paylaşayım. Şimdi bu ikinci hilemiz, pardon, aynen bu ikinci hilemiz. üç tane hile gösterdim. Bundan sonra da üçüncü hilemizi göstereceğim. Ee, sizler arkadaşlar, ha bu arada şunu da demek istiyorum arkadaşlar, bildiğiniz üzere yeni dev futbol parası çekilişimizde devam ediyor. Çekilişimizdeki kardeşimiz iki bin yüz otuz futbol parası satın alacağım. Çekilişimiz arkadaşlar on Ocak tarihinde YouTube hikayeler kısmından, topluluk kısmından her yerden açıklanacaktır. Katılmak için ise yapmanız gerekenler tamamen ve tamamen ücretsizdir.
Kanalımıza abone olacaksanız, videomuza like atacaksanız ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Her ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. Hemen şöyle arkadaşlar gördüğünüz bakın ekstralardan aldığı vesaireden aldığı hediyelerini. Ha, bu arada şunu da belirtmek istiyorum arkadaşlar. Geçmişte yapılmış olan promosyon kod etkinliği tekrardan gelebilirmiş. Bunun da yarın bir veyahut da gün içerisinde bir bilgilendirme videosu gelebilir. Bununla alakalı da detaylı bir bilgilendirme istiyorsanız yorumlar kısmında belirtin. Bir canlı yayın istiyorsanız da arkadaşlar yorumlar kısmında belirtin. Ona göre de güzel bir canlı yayın patlatmayı, yani güzel bir canlı yayın yapmayı düşünüyorum. Allah'ın izniyle arkadaşlar. Bunu gördüğümde direkt ben sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Çünkü çoğu kardeşimiz hile istiyordu. Ben de elimden geldiği kadarıyla, bulabildiğim kadarıyla hileleri bulup sizlerle paylaşmak istedim açıkçası. Ve bunlardan da arkadaşlar yararlanmanızı istedim. En azından ilk hilemiz olmuyorsa ikinci hilemiz, ikinci hilemiz olmuyorsa üçüncü hilemiz olabilir. Bakın elli futbol paramız var sol tarafta. Bu da üçüncü hilemiz arkadaşlar. Bunu da söylemek istiyorum. Şimdi burada da arkadaşlar bakın Konami'nin login bonus olarak geçmişte vermiş olduğu bize hediyeleri giriyoruz. Bakın aman dikkat edin Konami, bak şimdi biz neye giriyorsak sizler de ona girin arkadaşlar. Hangi tarihliğe giriyorsak sizler de ona girin. Ee, sizler de ona girin ki hediyelerden sizler de yararlanın. Buradan da arkadaşlar oyunun büyük açığı var, büyük bug'ı var. Oyundaki bu bug kapatılmadan, kapatılmadan sizler de alın arkadaşlar. Ee, şöyle görüyorsunuz sırasıyla tek tek girip elli bin G, elli bin futbol paramız var. on bir milyonda G P'miz var arkadaşlar. Ve buradan da hediye kazanabiliyoruz. Şimdi ilerleyen e, dakikalarda zaten top açılımı falan yapıyoruz ve kanıtla, kanıtlıyoruz arkadaşlar. yüzde yüz kanıtlıdır. Şimdi elli futbol paramıza sırasıyla arkadaşlar giriş yapıyoruz. Bakalım bu, bu şekilde nasıl olacak. Ee, şöyle Türkçe spiker hakkında da bu arada arkadaşlar yeni bir gelişme oldu. Onu da yarın mı yoksa pazar günü falan yayınlarız Allah'ın izniyle. Ee, şöyle bakıyoruz arkadaşlar. Konami'nin bizlere vermiş olduğu hediyelerden vesaire etkinliklerden. Sizce arkadaşlar ee, böyle bug'lardan bildiğiniz var mı? Çünkü çoğu oyunlarda böyle internette bağlı olan oyunlarda bayağı bir oluyor haliyle. Şöyle baktığımızda da sekiz, on. Bakın aman dediğim gibi bakın tekrardan söylüyorum. Oyunda biz şu an arka planda neye tıklıyorsak sizler de ona girin, ona tıklayın. Çünkü arkadaşlar sıkıntı yaşayabilirsiniz. En ufak tıklamayı bile yanlış yaparsanız, atıyorum üstüne tıkladıysanız, altına tıkladıysanız bug'ımız işe yaramayabilir. Onun için oyundan tekrar çık gir yapıp tekrardan denemeniz lazım. Onun için çift zahmet olmasın. Sizler de arkadaşlar sırasıyla tıkladığımız şeyleri tıklayın ki hediyelerden alın. Şimdi ilk bug'ımızı gösterdik. Nasıl kurulur, nasıl yapılır gösterdik. İkinci gösterdik. Bu da sonuncu arkadaşlar.
Bulabilirsem daha çok da arkadaşlar e, işe yarayanları ve gerçek olanları bulup sizlerle efsane mi gerçek mi bölümümüzde yayınlarız. Böyle bir şey oluşturmuştuk geçmişte. Onu devam ettiririz bakalım. Şöyle bayağı bir girdik ama Konami'nin bize geçmişte vermiş olan hediyelerine. Bayağı bir de aşağı indik. Böyle de kafasını karıştırdık yani. Şimdi gelen kutumuza oyuna bir çık gir yapıyoruz. Şimdi girdikten sonra oyundan bir çıkıp giriş yapıyoruz. Ben oraları böldüm arkadaşlar. Ondan sonra hediye kutumuza giriş yaptığımızda bütün hediyeleri göreceksiniz. Bu da arkadaşlar güncelleme olmadan önceki hilemiz, bir tık eski hilemiz ama bundan önceki hilemiz, bug'ımız gerçekti. Yani daha doğrusu günceldi, bunu söyleyeyim. Yani bu da güncel, ikisi de güncel, hatta üçü de güncel diyebiliriz. Bakın gelen login bonus giriş kampanyalarından arkadaşlar G P'ler on bin eFootball parasına dönüşmüş. D P'ler dört bin eFootball parasına dönüşmüş ve toplamda yetmiş iki bin eFootball coins kazanıyoruz. Bakın D P'ler, G P'ler hepsi gerekli bir miktarda eFootball parasına dönüşmüş. Şimdi yetmiş iki bin elli eFootball paramız var. Yani şimdi buradan da top açılımı yapacağız. Şimdi ilerleyen dakikalarda da e, para birimi olsun vesaire olsun, düşmeyi olsun, kalkmayı olsun, yani hepsini göreceksiniz. Şimdi demek istediğim şu yönde arkadaşlar. Yani cidden hilelerimiz işe yarıyor. Yani ben de bunları gördüğümde çok şaşırdım ve hemen sizleri bilgilendirmek amacıyla videosunu çekip sizlerle paylaşmak istedim. Bakın top açılımı yaptık, yetmiş bir bin dokuz yüz elliye düştü. Bakın orada bir bug olsa veyahut da bir montaj olsa düşeceğini zannetmiyorum. yetmiş bir bin dokuz yüz elliye düştü ve top açılımımızı gerçekleştirdik. Evet arkadaşlar, videomuzu buraya kadardı. Hilelerimizi de görmüş oldunuz. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Cansınız, kralsınız, seviliyorsunuz. Görüşmek üzere. Aklınıza takılan sorularınız, sorunlarınız varsa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.